Altın Tapınak Yemenlilerin güçlerinin zayıflaması üzerine Habeşliler Kızıldeniz'i aşarak Yemen'i işgal ettiler. Habeş ordusunun başında Ebrehe adında çirkin görünüşlü kısa boylu bir komutan vardı. Ebrehe, Yemen'de hüküm sürmeye devam etti. Ancak Ebrehe'nin en büyük sıkıntısı Arap Yarımadası'ndaki Kabe'ye gösterilen ilgi idi. Bütün Arap Yarımadası'ndan insanlar Kabe'ye gidiyorlardı. Orası insanların kıblesi gibiydi. Tabii ki Mekkeliler de bundan çok büyük kazanç sağlıyorlardı. Güneydeki Yemen'den ve kuzeydeki Şam'dan gelen ticaret kervanları sayesinde Mekke'nin ticareti canlanıyor ve zenginliği devamlı artıyordu. Kabe ve Mekke hakkında duydukları Ebrehe'nin canını sıkıyordu. Sonunda Yemen'in Sana şehrinde Kabe benzeri bir tapınak yaptırmaya karar verdi. Bu tapınak Mekke'deki Kabe'den daha büyük ve gösterişli olacak, bütün Araplar Kabe yerine onu ziyarete geleceklerdi. Bu planı hayata geçirmek isteyen Ebrehe, Habeşistan'dan ve Yemen'den ustalar, dev filler ve işçiler getirdi. Amacı inşaatı en kısa sürede bitirmekti. Altından yaptırdığı gösterişli tapınağı bitirdikten sonra durumu Habeşistan Kralı Necaşi'ye bildirdi. Sizin için Sana kentinde öyle bir tapınak yaptırdım ki benzeri dünyada yoktur. Bütün Arapların Kabe'yi bırakarak ona hac etmelerini sağlayıncaya kadar elimden geleni yapacağım. Korkunç fil. Ebrehe'nin kendi hizmetinde kullandığı Mahmud isimli dev bir fili vardı. Tapınağın inşaatı sırasında bile ona tek bir kaya veya kereste yükletmemişti. İsyan çıkaran bir şehir olduğunda oranın üstüne bu fille yürürdü. Onu görenler büyüklüğünden dolayı dehşete kapılarak kaçışmaya başlarlardı. Girdiği yerdeki binaları birkaç darbede yerle bir eder, bastığı şeyleri kağıt gibi ezerdi. Bu filin bakıcısının adı Üneys idi. Tapınağın yapımı biter bitmez Ebrehe'nin dev fili göründü. Ebrehe filin üstüne yerleştirilmiş süslü tahtına oturarak tapınağın etrafında tavaf etti. Tapınak mükemmel olmuştu ama gelen yoktu. İnsanlar yüzyıllardır alıştıkları Mekke'deki Kabe'yi bırakmıyorlardı. Bu durum Ebrehe'nin canını sıkıyordu. İnsanlar Kabe'yi nasıl bu tapınağa tercih ederlerdi? Orada birkaç taş ve puttan başka ne vardı ki? Halbuki kendisinin yaptırdığı tapınak hakiki altından yapılmıştı. İnsanlar Ebrehe'nin tapınağına gelmedikleri gibi, daha ileri giderek ona meydan okuyor gibi o tapınağın çevresini bilinçli olarak kirletiyor. Hatta büyük abdestlerini yapıyorlardı. Bir gün Ebrehe atının hazırlanmasını emretti. Tapınağa bir daha gidecek, onu doya doya bir daha seyredecekti. Tapınağa yaklaştığı anda bir kargaşanın bulunduğunu fark etti. Bir şeylerin olduğu anlaşılıyordu. Tapınağa girerken hizmetçilerin yüzünde korku okudu. Sanki gelişinden memnun olmamışlardı. Bir dakika sonra mesele anlaşılmıştı. Güller gibi koksun diyerek en güzel kokularla temizlettiği tapınağı bir insanın pislediğini söylediler.
Ebrehe, "Nedir bu rezalet, sizin burada vazifeniz nedir?" diye öfkeyle bağırdı. Başlar eğildi. Verilebilecek hiçbir cevap yoktu. Tez araştırılsın. Hizmetçilerden biri, "Sultanım, bu sabahın erken saatlerinde Mekkeli Araplardan birini buradan çıkarken gördüm," dedi. Mekkeli Arap, Kabe'yi küçük düşürmek maksadıyla inşa edilen tapınağın Araplara göre gerçek değerini göstermek istemişti. Araplara göre burası olsa olsa geniş ve süslü bir tuvalet olabilir demek istemişti. Ebrehe bu habere bütün kalbiyle inandı. Çünkü Yemen ülkesinde hiçbir kimse böyle bir iş yapma cesaretini gösteremezdi. Etraftan Mekkeli'yi gören daha başkaları da vardı. Aratıldı fakat bulunamadı. Bütün bunlar Ebrehe'nin öfkelenmesine neden oldu. Bu insanlara hadlerini bildirmeliydi. Daha da öte gidip bütün Arap Yarımadası'nı Mekke'nin Kabe'sinden kurtarmalı, onu yerle bir etmeliydi. Kabe'nin izi bile kalmamalıydı. O zaman hacılar mecburen Yemen'deki altın tapınağa yönelirlerdi. Ebrehe bu düşüncelerle orduya hareket emrini verdi. Birlikler toparlandı ve savaş için hazırlıklar başladı. Ülkenin her tarafından filler, develer ve atlarla birlikte askerler geliyordu. Dev filine binen Ebrehe ordunun önüne geçti, savaş davullarından yükselen sesler yeri göğü titreterek yol aldılar. Bu ordunun ve en önde giden fillerin karşısında kimse direnemezdi. Ebrehe yol boyunca karşı çıkan grupları yendi. Mekke'ye üç günlük yol kaldığında dinlenmek için kamp kurdular. Bu kamp sırasında askerler hem dinlenecek hem de tarihi bir savaş için güç toplayacaktı. Mekke'yi işgal edecek ve Kabe'yi yıkacaklardı. Ebrehe'nin ordusu ve filleri Mekke'ye oldukça yaklaştılar. Ebrehe, şehrin durumunu ve Kureyşlilerin hareketlerini öğrenmek amacıyla filin sürücüsü Esved'i çağırdı. Yanına bir atlı bölük verdi ve Mekke'ye gönderdi. Bu birlikler Mekke'nin etrafında otlayan develere el koydular. El konan sürüler arasında Abdülmuttalip'in de iki yüz devesi bulunmaktaydı. Sürülerine el konan çobanlar korku içinde Mekke'ye döndüler. Kureyşlilere Ebrehe'nin ordusunu ve dev filini anlatmaya başladılar. Çobanların anlattıkları Kureyşlilerin korku ve endişelerini iyice artırdı. Ebrehe bir Yemenliyi elçi olarak Mekke'ye gönderdi. Onlara kötülük etmek istemediğini, savaşa da niyetli olmadığını, Mekke lideriyle görüşmek istediğini bildirdi. O sıralarda Abdülmuttalip Mekke'nin önde gelen liderlerinden biriydi. Uzun boylu, heybetli ve yakışıklıydı. Mekkeliler toplantı yaparak Ebrehe ile görüşmesi için Abdülmuttalip'in gönderilmesine karar verdi. Bu sırada Ebrehe'nin gönderdiği elçi Mekke'ye geldi. Mekke reisi kimdir? Görüşmek istiyorum dedi. Gözler Abdülmuttalip'e çevrildi. Elçi ona, Yemen hükümdarı Ebrehe seni istiyor dedi. Maksadı nedir? Hükümdar diyor ki, ben sizinle harbetmek üzere gelmiş değilim.
Ancak bu Kabe'yi yıkmak istiyorum. Eğer bize karşı koymazsanız benim de sizin kanınızı dökmeye niyetim yoktur. Abdülmuttalip daha önce alınan kararı elçiye bildirdi. Bizim sizinle savaşmaya niyetimiz yok. Buna gücümüz de yetmez. Hem savaşmamız için bir sebep de yok. O halde hükümdarım seni istiyor. Pekala gidelim. Abdülmuttalip yanına oğullarından bir ikisini aldı ve Ebrehe'nin yanına gitti. Bir müddet sonra Abdülmuttalip Ebrehe'nin çadırına alındı. Ebrehe ömründe böyle bir adam görmemişti. Gelen Mekkeli, uzun boylu, son derece yakışıklı, yüzünden nur akan bir adamdı. Ebrehe kalbinin titrediğini hissetti. Onunla sıradan bir adam gibi konuşamazdı. Tahtından indi, mindere oturdu. Abdülmuttalip'i de yanına oturttu. Ona, "Binden ne istiyorsun?" diye sordu. Abdülmuttalip, "Adamların tarafından getirilen iki yüz devemin geri verilmesini istiyorum," dedi. Ebrehe bu cevap karşısında şaşırdı. Abdülmuttalip'i tepeden tırnağa süzdü. Aradığını bulamamış gibiydi. Duyduğu sözlerin gördüğü insana ait olduğuna inanmak istemiyordu. Abdülmuttalip'e, "Seni gördüğüm zaman heybetinden içim titremişti. Gerçekten büyük bir insanın karşısında olduğumu düşünmüştüm. Fakat konuştuğun zaman gözümden düştün. Benden develerini istedin. Halbuki ben senin ve atalarının dinince kutsal sayılan Kabe'yi yıkmaya geldim. Benden Kabe'yi yıkmamamı rica edeceğini sandım." Abdülmuttalip gayet sakin cevap verdi. "Ben develerin sahibiyim. Kabe'yi de sahibi koruyacaktır." Ebrehe, Abdülmuttalip'in son cümlesinden dehşete kapıldı. Evet, bu zayıflık ifade eden bir sözdü ama benzersiz bir inançla doluydu. Ebrehe, Abdülmuttalip'e ne cevap vereceğini bilemedi. Bir süre sustuktan sonra, "Benim karşıma onu koruyacak birinin çıkacağına inanmıyorum," dedi. Sonra yanındakilere döndü. "Bu adama develerini verin," dedi. Ebrehe Kabe'yi yıkmadan dönmeyecekti. Karşısında direniş de olmadığı için bu işin çok kolay olacağını düşünüyordu. Dev fil, Kabe'ye biraz yüklendiğinde onu yerle bir edecek, kısa sürede Kabe ve civarında taş üstünde taş kalmayacaktı. Abdülmuttalip kalktı ve gitti. Ebrehe şaşkınlık içindeydi. Adamın söylediği söz hiç de yabana atılır cinsten değildi. Hatta Abdülmuttalip bu defa gözünde daha da büyüdü. Haddini bilen, ayrıca inceden inceye fakat mükemmel bir tehdit savurmuş olan bu adam hiç de küçümsenemezdi. Abdülmuttalip geldiğinden daha büyük olarak gidiyordu. Gerçekten de ovada halkı dağ başında kurdu kuşu besler diye kazandığı şöhrete layık bir adamdı. Ebrehe ona karşı hiçbir kimse beni bu kararımdan döndüremeyecektir derken Abdülmuttalip'in sözlerinin verdiği sarsıntıyı hissettirmeme gayreti içindeydi. Orduya sabahleyin hareket edileceğini bildirdi.
Abdülmuttalip develeri önünde olduğu halde Mekke'ye geldi. Ebrehe'nin misli görülmemiş ordusu hakkında bilgi verdi ve herkesin şehri bırakıp dağlara çekilmesini emretti. Daha sonra yanında Kureyş'in ileri gelenlerinden birkaç kişi olduğu halde Kabe'nin yanına geldi. Kabe'yi tavaf etti. Kapının halkasından tuttu. Gözlerinden akan yaşlar sakalından inerek göğsüne damlıyordu. Allah'a yönelmiş, mahzun bir sesle şöyle dua etmeye başladı. Allah'ım, kul kendi eşyasını korumaya çalışır. Sen de kendi evini, Kabe'yi koru. Onların haçları, kuvvet ve kudretleri asla senin kudretine galip gelemeyecektir. Eğer onları istediklerini yapmak üzere bizim kıblemizle baş başa bırakırsan bu da senin bileceğin bir iştir. Abdülmuttalip bunları söylerken yanındakiler heyecan içinde amin diyorlardı. Gönüllerden kopan niyazlar yüce divana yükseliyor, bütün Mekke halkı el açmış bu duaya eşlik ediyordu. Abdülmuttalip ve arkadaşları Kabe'yi asıl sahibine emanet ettikten sonra dağlara yöneldiler. Olanları görebilecekleri yerlere kadar çıktılar, beklemeye başladılar. Ebrehe gece yarısı uyandı. Gözleri çadırın tepesine dikilmişti. Nefes alışı düzensizdi. Elini alnına götürdü. Alnı ter içinde kalmıştı. Kalbi hızla atıyordu. Zihninde dönüp dolaşan bir cümlenin tesirinden kurtulmak istiyor. Fakat bunu başaramıyordu. Ben develerin sahibiyim. Beyti, Kabe'yi de sahibi koruyacaktır. Bu cümle beynini alt üst ediyordu. Sonunda dayanamayacağını anladı. Çadırın perdesini açtı, dışarı çıktı. Gözleri vadileri dolduran on binlerce kişilik ordusu üzerinde dolaştı. Bu korkunç kuvvet sadece onun emriyle hareket ediyordu. Bu orduyla değil Kabe'yi, bütün Mekke'yi yıkmak mümkündü. Ebrehe bir zaman bunları düşünerek ordusunu seyretti. Çadırına dönerken dudakları arasından sözler birkaç kelimeden ibaretti. Son söz yarın. Evet, son sözü Ebrehe mi yoksa beytin sahibi mi söyleyecek, göreceğiz. Sabahleyin derhal ordunun hareket etmesi emrini verdi. En önde büyük fil gidecekti. Kalın hortumunu sokunca temellerinden sarsacağı Kabe artık son günündeydi. Araplar belki de onu son bir defa tavaf ediyor, vedalaşıyorlardı. Hazırlıklar tamamlandı. Ebrehe hazırlanan atına bindi ve yürüyüş emrini verdi. Ebabil kuşları, Ebrehe önde, arkasında ordu Mekke'ye doğru ilerlediler. Şehre bir gecelik mesafe kalmıştı. Buna rağmen karşılarına tek bir Allah'ın kulu çıkmadı. Ebrehe'nin ordusu hiçbir direnişle karşılaşmadı. Korkunç fillerle donanmış bu büyük ordudan duydukları korku yüzünden bütün Mekkeliler şehri terk ettiler. Çobanlar bile ordunun izlediği yoldan uzak durdular. Habeş ordusunun askerleri zırhlarını ve kılıçlarını kuşanmış, mızraklarını öne yöneltmiş olarak ilerliyordu. Askerler ara sıra komutanları Ebrehe'nin filini galeyana getirmek için "Yürü ey kahraman, ilerle ey fillerin en büyüğü" Diye haykırıyordu. Ordu, şehre bir an önce varma düşüncesiyle hızlanırken birden hiç beklenmedik bir şey oldu. O dev gibi korkunç fil olduğu yere çakılıp kaldı. Ayakları sanki kuma batmış, yürüyemiyordu. Onun durması üzerine diğer filler ve hayvanlar da durdular. Hiçbiri ileri doğru adım atamıyordu. Ebrehe öfkeyle gürledi. "Yürü be hayvan!" Fakat boşunaydı. Dev fili yerinden oynatmak mümkün olmuyordu. Filin bakıcısı Üneys, fili yürütmek için önden çekiyor, arkadan itiyordu. Ama boşuna. Fil sanki bulunduğu yere çakılmıştı. Bütün çabalar boşa gidiyordu. Ebrehe'nin iyice canı sıkılmıştı. Üneys'e fili doğu tarafına çevirmesini emretti. Fil doğu yönünde hemen yürümeye başladı. Batı tarafına çevrildiğinde yine yürüdü. Güneye çevrildiğinde de aynı şey oldu. Fakat fili Mekke tarafına çevirdiklerinde o bir adım bile atmadı. Vuruyorlar, çekiyorlar, her yolu deniyorlar ama koca fili yerinden oynatamıyorlardı. Hatta filin arka tarafına ateşte kızdırılmış demir değdirmelerine rağmen yine hareket ettiremediler. Fil canının yanmasına rağmen Mekke yönünde ilerlemeyi reddediyordu. O zaman Ebrehe'nin zihninde gök gürültüsünü andıran bir ses çalkalandı. Ben develerin sahibiyim. Beyti de sahibi koruyacaktır. Demek ki filin Mekke tarafına adım atmaması beytin görünmeyen sahibiyle ilgili bir hikmete dayanıyordu. Yapılacak iki iş vardı. Ya fili burada bırakıp orduyla Mekke üzerine hücum etmek yahut da hep birlikte geri dönüp gitmek. Onlar dev fille uğraşırken gökyüzü bir anda karardı. Kalabalık bir kuş sürüsü gökyüzünü neredeyse tamamen kaplamış, güneş ışığına perde olmuştu. Nereye baksalar kuş görüyorlardı. Bu taraftan da geliyorlar. Ebrehe döndü. Sağ taraftan da kalabalık bir kuş sürüsü yaklaşıyordu. Kırlangıca benziyorlar. Hayır, bunlara ebabil denir. Bakın bu taraftan da geliyorlar. Anlaşılan hepsi de tepemizden geçecekler. Bu arada bir feryat duyuldu. Anam yandım. Onu bir ikincisi, üçüncüsü takip etti. Bu kuşların gagalarında küçük taşlar vardı. Kimi nohut büyüklüğünde, kimi mercimek tanesi büyüklüğünde küçücük taşlar. Kuşlar gagalarındaki bu küçük taşları Ebrehe'nin ordusunun üzerine atmaya başladılar. Minicik bir taş başına indiği Habeş askerini yere seriyordu. Koca filler ve develer taşlar dokununca yere yığılıyorlardı. Ebrehe'nin muhteşem ordusu göz açıp kapayıncaya kadar büyük bir leş yığınına dönüştü. Her taraftan acı çığlıklar yükseliyordu. Ebrehe biraz önce neşe içinde seyredilen kuşların korkunç bir felaket yağdırmakta olduğunu gördü. Artık işin bittiğini, kaçıp kurtulmaktan başka hiçbir çıkar yol kalmadığını anladı. Gözlerinin önünde heybetli, nurani bir ihtiyar hayali belirdi.
Bu, develerini isteyen ve Kabe'yi de asıl sahibine bıraktığını bildiren Abdülmuttalip'in hayaliydi. İşte görüyorsun, Kabe'yi sahibi böyle korur der gibi bakıyordu. Atından inmek istedi. At sanki onun isteğini bilircesine çöktü. Ancak atının kuşlardan gelen mermilerden birkaç tanesine hedef olduğunu ve mecburen çöktüğünü anladı. Küçücük bir taş zavallı atın vücudunu baştan sona delip geçmişti. Ebrehe hızla çadırına doğru koşmaya başladı. Fakat dizinde hissettiği acı onu olduğu yere mıhladı. Başka bir taş koluna isabet etmiş, delip geçmişti. Artık kurtuluş imkanı kalmadığını kesin olarak anladı. Gökyüzü bir mahşer kadar kalabalıktı. Kırlangıç büyüklüğündeki sayısız kuş sürüler halinde gelip gidiyordu. Yanında can çekişmekte olanlar vardı, ölenler vardı. İniltiler, feryatlar müthiş bir gürültü meydana getiriyordu. Beş dakika sonra ayakta kalan tek kişi yoktu. Biçilmiş ekin demetleri gibi serilmişlerdi. Her biri delik deşik olmuş, kalbura dönmüştü. Kuşlar bir kişisi bile ayakta kalmayan orduyu mahvettikten sonra yavaş yavaş dağılmaya başladı. Fakat orduda onların çekilmekte olduğunu görecek, takip edecek kimse kalmamıştı. Birçoğu ölmüştü, pek çoğu can çekişiyordu. Bütün bunlar nasıl olmuştu? Bu kadar kuş nereden gelmiş ve nereye gitmişlerdi? Bunu kimse bilmiyordu. Bu dehşet sahnesi Habeş ordusunun tamamen yok edilmesiyle sona erdi. Ebrehe ise kuşların öldürdüğü askerlerinin bedenlerini yırtıcı kuşlara teslim ederek kaçtı. Kuşlardan birinin Ebrehe'yi Sana'ya kadar takip ettiği söylenir. Bu kuş Ebrehe'nin Sana'dan ayrılıp Habeşistan'a dönmesine kadar onu izler. Böyle bir takip tarihte eşi benzeri görülmemiş, hayalleri aşan bir olaydır. Ebrehe tahtında oturan Necaşi'nin huzuruna perişan vaziyette girdi. Ona Kabe'yi yıkmak üzere gittiği Mekke'de yaşadıklarını bir bir anlattı. Tarihte kuşlar tarafından gerçekleştirilen ilk hava saldırısını bütün dehşetiyle kralına nakletti. Kuşların gagalarından düşen minik taşların koca filleri ve askerleri nasıl yere serdiğini anlattı. Necaşi duyduklarına inanamıyordu. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Ebrehe'ye sordu. Nasıl olur? Aklım bir türlü almıyor. Bu sorunun cevabı sözle değil, canlı olarak geldi. Mekke'den beri Ebrehe'yi takip etmekte olan kuş, gagasındaki küçük taşı Ebrehe'nin üstüne bırakıverdi. Ebrehe acıyla kıvranarak yere yığıldı. Necaşi bu sahneyi izlemeye dayanamayarak elleriyle yüzünü kapattı. Bir yandan da Ebrehe'nin acı çığlıklarını duymamak için kulaklarını tıkamaya çalışıyordu. Yemen Fatihi Büyük Komutan Ebrehe, Habeş Sarayı'nın kabul salonunda kıvranarak ölüyordu.
Abdülmuttalip ve arkadaşları ordunun gelmesini beklerken üzerlerinden sürü halinde geçen sayısız ebabil kuşunun hangi emri yerine getirmek üzere hareket ettiklerinden habersizdiler. Onların beytin sahibi tarafından gönderildiğini tahmin edemezlerdi. Daha sonra kalabalık kuş sürülerinin ayrı ayrı yerlerden gelerek ordunun üzerinde toplandığını, bir süre kara bir bulut gibi ordu üzerinde uçuştuktan sonra dağılıp gittiğini gördüler. Birkaç gün heyecanla, korkuyla beklenilen ordu bir türlü Mekke üzerine yürümedi. Aralarından birkaç kişi haber getirmek üzere gizlice gönderildi. Gidenler yolda rastladıkları kör bir adamla döndüler. Adamın ayakları tutmuyor, sürünmeye çalışıyordu. Bir haber alınabilir ümidiyle sorguya çekilen adam, filin bakıcısı Üneys'ten başkası değildi. Olanlar bütün tafsilatıyla ondan öğrenildi. Ebrehe'ye ve ordusuna verilen bu cezadan sonra bütün Araplar Kabe'ye karşı daha büyük bir hürmet duygusu beslediler. Ona karşı kalkan elin kırılacağını gördüler. Bu seneye fil yılı, mahvedilen orduya Ashab-ı Fil, meydana gelen büyük olaya da Fil Vakası adı verildi. Ebabil kuşlarının çekip gitmesinden sonra gökyüzü iri kartallarla, akbabalarla doldu. Senelerce yeseler bitmeyecek bir hazineyle karşılaşan bu hayvanların sevinç dolu ötüşlerle yaptıkları bayrama yeryüzünün vahşi hayvanları da katıldı. Mekke halkından oraya gidip o feci manzarayı gözleriyle görenler oldu. Kuşların ağızlarıyla, ayaklarıyla getirip bıraktıkları mermilerden hatıra olarak toplayanlar getirdiklerini gidemeyenlere gösterdiler. Görenler hayret ediyor, bu kadarcık taşlarla insanların delik deşik edilmesini, koca bir ordunun yere serilmesini bir türlü akılları almıyor. Bu olsa olsa Allah'ın verdiği cezadır, diyorlardı. Daha sonra gökyüzü kara bulutlarla doldu. Gök gürledi, şimşekler çaktı. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmurla seller aktı. Bu şiddetli yağmurun ve sellerin kesilmesinden sonra tekrar oralarda dolaşan kartallar, sağda solda kalmış birkaç cesetten başka bir şey bulamadılar. Ebabil kuşlarının öyküsü gerçekten çok ilginçtir. Bizler bu hikayeyi Kur'an'ın anlattığı şekilde bilmekteyiz. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını saptırmadı mı? Onlara çamurdan taşlar atan ebabil kuşlarını gönderdi de hepsini yenmiş ekine çeviriverdi. Kur'an-ı Kerim, Fil Suresi.